Bu yüzüklere tam bir avuç para saydım şerefsizim. Bakın Sevda Hanım. Bu yüzükler tam 5 karat.
5 karat mı?
Evet, İsviçre karatıyla 5 karat. Eğer Türk karatına vurursanız 10-12 karat filan eder. <laughs>
Bana biraz sanki çok parlamıyor gibi geldi.
Olur mu efendim, müsaade edin lütfen. Bakın. Doğadan çıktığı gibi saf ve tertemiz halinde bir pırlanta gibi. Yani aslında pırlanta da <laughs> yani çok saf ve birinci kalite demek istiyorum şerefsizim.
Anneminki de aynısı değil mi?
Evet, bunlar ikiz, tek yumurta pırlantası.
Bana pırlanta almak sizi pek mutlu etmişe benziyor. Artı o zaman siz bana hep pırlanta alın, hep mutlu olun.
Tabii ki size pırlanta almak beni mutlu ediyor ama asıl mutluluğumun sebebi Afet Hanım okuldan gidiyor.
Aa, neden? Tayinim çıktı.
Evet, sivil hayata tayini çıktı. Kumar oynarken yakalanmış. Böylece öğretmenliği de sona eriyor tabii ki. <laughs>
Aa, Kıbrıs'ta rulet falan oynarken mi?
Vallahi o kadarını bilemiyorum ama devlet memuru olarak kumar oynarken yakalandığı için memuriyeti ve öğretmenliği sona eriyor.
Tüh. Keşke oynamasaymış.
Ya ben de çok üzüldüm. Ama kendi düşen ağlamaz. Gel. Ne var, ne oldu çatlak kiremit?
Vedalaşmaya geldim amirim.
Vedalaşmaya mı? Hayrola, amansız bir hastalığa falan mı yakalandın yoksa?
Şimdi şöyle oluyor amirim. Beni askere alıyorlar ya.
Askere mi? Peki bu halinde seni alıyorlar mı askere?
Öyleydi ama bu engel sayılmıyormuş amirim ya. Beni geri hizmete verdiler.
Madem vatan borcu yapacaksın Mennan.
Ben vatan borcu için ağlamıyorum amirim. Ben sizden ayrılacağım diye ağlıyorum vallahi ya.
Üzülme Mennan, sayılı gün çabuk geçer.
Vatan borcu biter bitmez. Sütler kaymak tutar tutmaz. Dönerim inşallah.
Merak etme Mennan. Askerliğin bitince seni işe geri alacağım. Şimdi gönül rahatlığıyla aslanlar gibi askerliğini yap.
Ben şimdi sizden başkasına nasıl komutanım, amirim diyeceğim ya. Size çok alışmışım.
Ben de sana alıştım Mennan. Ya ben kime aptal herif, sersem kafalı, zerzek diyeceğim?
İstediğiniz zaman birliğimi arayıp bana söyleyebilirsiniz amirim.
Sağ ol Mennan, sağ ol. Hadi yolun açık olsun, selametle.
Oğlum süper oldu lan. Oğlum süperiz, yemin ediyorum.
Üstadız biz, üstad, üstad.
Abi süper lan.
Oturun.
Bu dersiniz boşmuş, onun için yetişemediğim dersimi yapmaya geldim.
Öğretmenim iyi numaraydı vallahi.
Ne numarası?
Numarası. <laughs> Şaka. Şakalar, espri, 1 Nisan değil mi öğretmenim? Bizden kaçar mı?
Şaka mı yapıyormuşuz biz?
Ya öğretmenim kusura bakmayın ama yemedik numarayı yani lütfen ısrar etmeyin.
Gel.
Afet öğretmenim, ben vedalaşmaya geldim.
Daha bir şey belli değil ki.
Nasıl belli değil Afet öğretmenim? Celp geldi. Yani beni askere alıyorlar.
Aa. Menan, ay baba, asker görevinde görev yeriniz Dağlık Karabay Ziyade Taburu Topçu Tugay'dır.
Eyvallah doğru.
Sen askere falan gitmiyorsun yavrum. Bazıları eşek şakası yapmışlar.
Ne yani şimdi beni askere almıyorlar mı Afet öğretmenim?
Almıyorlar Mennan, görevinin başına dönebilirsin.
Allah razı olsun Afet öğretmenim, sağ olsun.
Kim yaptı bu eşek şakasını? Kim yaptı bu eşek şakasını?
Vallahi proje sahibi Ortega'nın da öğretmenim. Evet, Ortega'nın da.
Ah! Benimle ne alakası var? Benim projeyle hiçbir alakam yok öğretmenim. Beni pis işlerine karıştıran kendisidir öğretmenim.
Bir dakika, bir dakika. O zarfı kim verdi Mennan'a? Zarfı kim verdi? Söyle bakayım.
Ben mi verdim? Ben zarf vermedim öğretmenim ya. Bir de o kadar yıllık arkadaşım olacaksın ya.
Öğretmenim, ha lafa bak ya. Hem zarfı veriyor hem de benim üstüme atıyor.
Kesin soytarılığı! Kesin soytarılığı! Siz ikiniz dışarıya çıkın.
İkimiz derken öğretmenim...
Evet Sedat ve senden söz ediyorum. Dışarıya çıkıyorsunuz ve bundan sonra benim hiçbir dersime girmiyorsunuz.
Bir Nisan yine şakalar devam ediyor yani. Çok iyi öğretmenim. <laughs>
Size öyle geliyor, dışarıya çıkın.
Dışarı çıkalım. Biz burada iyiydik. Ben iyiyim burada ama. Biz çıkıyoruz.
Değil miydi abi?
Arkadaşlar biz çıkıyoruz. Allah Allah. Özür dileriz.
Şakaydı değil mi?
1 Nisan değil mi? Değil. Çıkalım.
Çıkalım. İyi dersler.
Pencerelerden hava girmesin diye aldığım sünger şerit bantlardan toparladım para da çok güzel kar ettik şerefsizim. Yani biraz cüzi bir şey oldu ama Allah bereket versin. <laughs>
Amirim, amirim, amirim. <laughs>
Mennan, içeri girerken kapıyı vurdun mu sen?
Vurmadım amirim.
Git vur gel o zaman.
Baş üstüne amirim.
Gel.
Amirim, müjdemi isterim amirim. <laughs> Ben askere gitmiyormuşum amirim ya. Nisan 1'e kurban gitmişim ben ya. <laughs>
Peki Mennan, bundan bana ne?
Yani amirim, yerimi doldurmakta zorluk çekmezsiniz amirim. Geri geldim. Bu okulda sizden sonra kim geliyor? Tabii ki ben geliyorum. Değil mi amirim?
Bitti mi?
<laughs> Bitti.
Hadi işinin başına.
Başın amirim. Vallahi Afet öğretmen de olmasa az daha askere gidiyordum amirim ya.
Afet öğretmen mi? Nerede gördün sen onu?
Sınıfta ders veriyordu amirim ya.
Bunu daha önce neden söylemedin zerzek herif?
Zerzek amirim.
Bu faks sayesinde bundan sonra ders mers veremez. Hiç merak etme Mennan. Yürü gidiyoruz.
Yürü amirim.
Öğretmenim, bu ceza biraz ağır olmadı mı?
Evet öğretmenim.
Şimdilik öyle zannetsinler, sonra teneffüste şaka olduğunu söylersiniz.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz Afet Hanım?
Kapının vurulduğunu duymadım müdür bey.
Bundan sonra uzun bir sürede duyamayacaksınız Afet Hanım. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan çekilen faks elime ulaştı. Suçsuzluğunuz ispat edilene kadar açığa alındınız. Eğer suçsuzsanız, yani aksi ispat edilene kadar sizi okulda görmek istemiyorum. Buyurun.
Hayır, daha bir 15 dakika var dersin bitmesine. Onu tamamlayıp çıkarım, tamam.
Size 2 dakika veriyorum. O da vedalaşmanız için. Görüşürüz.
Çok gerçekçi.
Ne bu alkış kıyamet ne?
Öğretmenim çok tebrik ederiz.
Vallahi öğretmenim bu seferki pek mi gerçekçi?
Öğretmenim neredeyse yutuyorduk yani. Çok yürekten tebrik ediyoruz sizi. Ama ben kendi adıma pek tasvip etmedim bu numaranızı. Çünkü siz geçen sene 1 Nisan'da böyle gene gidiyorum falan yapmıştınız ama neyse olsun bari.
Seneye daha sıkı numaralar bekliyoruz öğretmenim.
Demek siz bunu bir Nisan şakası sandınız ha? Tamam, öyle olsun. Bu defa da güle oynaya uğurlanalım. Hoşça kalın.
Amil Bey'in böyle keyifle dolaşmasını bir türlü kaldıramıyorum.
Mühür kimdeyse Süleyman odur. Şimdilik onu da bırak tadını çıkarsın.
Afet Hanım, bir şeye ihtiyacınız olursa...
Sağ ol bir tanem. Sen benim haylazlara iyi bak, başka bir şey istemiyorum. Ben bu meseleyi halledeceğim.
Abla, bütün çocuklar şaka sandılar. O yüzden gelmediler biliyorsun.
Biliyorum güzelim. Böylesi daha iyi oldu.
Biz de bu kumar meselesinin aslı ortaya çıkmadan çocuklara bir açıklama yapmayalım diye düşündük. Yani yanlış anlaşılır falan. Sonra açıklamak zorunda kalmayalım.
Doğru düşünüyorsun bir tane. Hadi bakalım zil çaldı. Hadi derslere geç kalmayın, tamam. Görüşeceğiz.
Mutlaka görüşeceğiz Afet Hanım. İyi haberlerinizi bekliyoruz.
Hoşça kalın. Herkese bol kepçeden umut dağıt Afet Hanım. Kala kaldın açıkta.
Parmaklarınızı rica edeyim. Bu pırlanta yüzükleri almak için döner sermayenin bütün parasını harcadım şerefsizim. Yani Allah sizi inandırsın, neredeyse bir araba fiyatına geldi bu yüzükler.
Anneciğim ne oldu? Senin canın bir şeye sıkkın gibi. Bir şeye moralin mi bozuk? Yoksa yüzüğünü mü beğenmedin?
Yo, beğendim.
Peki canını sık anne o zaman. Bak Amil'in ölüsünü öp söylemezsen anne.
Ay ne bileyim, arabam yok diye canım sıkılıyor. Şöyle etrafıma bir bakıyorum da herkesin bir arabası var. Ben hala taksilerde sürünüyorum.
Çok haklısın anneciğim. Sana hemen bir araba almak lazım.
Ay iyi de nasıl alacağız? Benim kenarda birikmiş çok az bir param var.
Ay bak diyorum ki benim aklıma müthiş bir fikir geldi. Biz bu pahalı pırlanta yüzükleri satalım. Bunun yerine sana bir araba alalım.
Ay olur mu ki?
Ay olur olur. Amil Bey bana nasıl olsa ileride böyle pahalı bir pırlanta yüzük alır. Öyle değil mi?
Ay peki kızım, sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Amil Bey. Amil Bey. Bilmem konuştuklarımızı siz de duydunuz mu?
Ben diyorum ki biz bu yüzükleri satıp anneciğime bir araba alalım.
Aa, satmak mı? Ama daha yeni aldık.
Olsun, bizim için daha makbule geçecek. Siz bunları en iyisi geri verin, onun yerine bize parasını verin. Tamam mı?
Evet. Buyurun efendim.
Bu sofraya bayıldım Amil Bey.
Ben de bu sofradaki deniz ürünlerine dünyanın parasını bayıldım Sevda Hanımcığım.
Karar verdim. Artık her gün balık yiyeceğim.
Her gün balık yenir mi Sevda Hanım?
Aa, yenir tabii. Neden yenmesin? Gayet de güzel yenir.
Ya yapmayın Allah aşkına. Her gün papaz bile pilav yemezken sizin her gün balık yemeniz doğru mu Allah aşkına? Maazallah her şeyin fazlası zarardır.
Olur mu canım? Faydası var. Artı denizden babam bile çıksa yerim.
Beleşe çıksa ben dedemi de yerim. Korkarım bu işin sonu Erman'la Şansal'a kadar uzanacak.
Pardon, bir şey mi dediniz? Duyamadım da.
Ha, yok yok, afiyet olsun, soğutmayın balığınızı, buyurun yiyin dedim.
Sabahlara dayanamam Osman Ağa. Sabahlara dayanamam Osman Ağa. Sabahlara dayanamam Osman.
Kes anırmayı be, kes! Hafta sonu yapsana şu temizliği. Mesai saatinde temizlik istemiyorum.
Hafta sonu balığa çıktıydım amirim ya. Eğer çıkmayaydı bunların hepsini bitirdim. Ama acayip balık akını vardı amirim ya.
Balığa çıkmış. Çok bilirsin sen balık tutmayı.
Biliyorum tabii amirim ya. Oo, Allah sizi inandırsın. Yarım ekmekle tam 5 kilo balık yakaladım ya. <laughs> Bu mevsimde balıklar benden bile salak oluyorlar ya. <laughs>
Balık dedin değil mi sen? Tabii ya. Balık. <laughs> Mennan, otur bakayım evladım. Mennancığım, şimdi hemen balığa çıkıyorsun.
Balığa mı?
Evet.
Amirim ben balığa çıkarsam güzel okulumuz da olacak ya.
Bir şey olmaz okulumuza, merak etme. Şöyle torik, palamut, istavrit ne bulursan tut gel.
Torik amirim.
Böyle yanında kalamar, midye falan da tut.
Ayıp ettiniz amirim ya. Siz isteyin yeter ki ya. Ben bol rokalı yeşillik salatası bile tutarım ya.
Tamam, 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 kes hadi işini başına. Sakın balık tutmadan eli boş geleyim deme, anlaşıldı mı?
Demem amirim. Bağ yakalanmayacak balığın alnını karıştırırım ben ya.
Hadi yürü, hadi yürü. Bu iyi oldu. Ben bu salağı her gün balığa gönderirim. Balığa vereceğim para da cepte kalır.
Körpenaz yok muydu ya?
Yoğdu Körpenaz. Ne öreceğin hem sen Körpenaz'ı? E?
Vedalaşmaya geldim. Balığa gidiyorum da.
İyi, hadi git, hadi. İşin rast gelsin. Hadi yürü git.
İnip de dönmemek var. Dönüp de vurmamak var ya.
Dönmeyi isteyen kim acaba? Mennan Efendi. Hem bak bundan sonra öyle kantinime uğrayıp da zıt pırt Körpenaz nil dediği sormak ni yok.
Nedenmiş o ya?
Çünkü o artık başı bağlı bir kız.
Başı bağlı mı? Nasıl başı bağlı ya?
Biz yakında Körpenaz'la nikah işlemlerine başlıyor da.
Nikah mı? Ne nikah ya?
Nüfus kağıdı da bende, kafa kağıdı. İnanmıyorsan al da bak.
Körpenaz... Neden sağ verdi ki bu nüfus kağıdını ya?
Nikah işlemlerini başlat diye birini. Duymadın mı? Evleniyor diyorum sana. Evleniyor.
Demek evleniyorsunuz ha?
He, evleniyor.
Vay be. Vay be. Demek gerçekten evleniyorsun ha?
He, evleniyor.
Ben gideyim o zaman ya.
He, hadi git. Hadi. <laughs> Mennan Efendi, koca Mennan. Sen hiç diyorum benimle uğraşabilin mi acaba Mennan Efendi? Körpenaz da alıyor.
Ah be Korpenaz'ım be, ah be. Benim gibi delikanlı dururken sen demek bülbülle evleneceksin ha. YAZIKLAR OLSUN sana be. YAZIKLAR OLSUN Korpenaz'ım be. Ben seni bu denizler kadar çok severken sen beni şu çekirdek kadar çok sevmiyorsun demek ha. Vay be. Helal olsun ya sana. Hadi bismillah. Aman aman. Olta gitti ya, olta gitti ya. Aman giderse gitsin ya. Benim Korpenaz'ım gitmiş gene. Olta gitmiş. Ne olur ya, ne olur ya. Ah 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 Allah ah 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 ya. YAZIKLAR OLSUN Korpenaz sana. Küstüm, küstüm. Padişah kızı da olsansa küstüm, küstüm. Korpenaz sana küstüm. Korpenaz sana küstüm, küstüm. <laughs>
Nerede kaldı bu adam ya?
Balıkları tutup aşağıda kızartıp yiyor olmasın bu? Hemen lan. Eğer sen bu söylediğimi yapıyorsan ben de seni kızartırım şerefsizim.
Evet, aylık gelir. Ne yazsak acaba ya? Askeri ücret yazsak. Kaç lira acaba? Hiç de asker tanıdığım yok, görüyor mu? Peki, 200 milyon yazalım. Amil Bey hoş geldiniz. Nefis çayım var, içer misiniz?
İstemez. Nerede bu Mennan?
Mennan vallahi sabahtan geldi. Gofretlerimden iki tanesini çaldı, şu yanına gitti.
Sabaha sormuyorum. Okuldan çıkıp gitti. Bir yerden bir sandal kiralayıp balık tutacaktı. Aynı hafta sonunda yaptığı gibi.
Sandal mı kiralayacaksın? Allah ciğerin ateş düşsün Mennan. Sen ne anladın acaba sandaldan, kurekten?
Hafta sonu açılmış denize balık tutmuş ya.
Yok Amil Bey açılmadı. Balıkları sahilden yakaladı. Sandal mandal kiralamadıydı.
Eyvah! Eyvah! Başına bir şey gelmiş olmasın salağın.
Vallahi olabilir Amil Bey.
Hadi yürü Bülbül, bakalım.
Peki.